Sevgili seyirciler, Fransa Nice'e geldik. Yanımızda Volkswagen TAYRON var. TAYRON, Tiguan'la aynı platformda üretilen, ondan biraz daha iri, biraz daha uzun bir araç. Tam 25 santim daha uzun, aks aralığı da 11 santim arttırılmış. Boyutu tam 4.8 metreye gelmiş bir SUV'den bahsediyoruz burada. 5 ve 7 koltuk seçenekleri var. Gördüğünüz gibi uzun bir araç olduğu için 3. sırayı da ilave edebiliyorsunuz. Peki 3. sırayı ilave ettiğinizde ilk akla gelen soru bagaj hacmi ne oluyor? 5 koltuklu versiyonda 885 litrelik bagaj hacmi, 3 koltuklu sıra olduğunda, 3. sıra olduğunda 850 litreye düşüyor. Ama oldukça ideal bir bagaj hacmi olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle araca bakacak olursak ailenin diğer üyelerinden tasarım dilini yine bunda da göreceğimizi şu anda görebiliyorsunuz. IQ Light LED farlar oldukça şık, gece çok iyi bir aydınlatma sağlıyor ve ortada bu LED çizgi ışığı iki farı birbirine bağlıyor. Aynı zamanda ortadaki logo ise ışıklandırılmış durumda. Hem önde hem arkada gece bu logoları ışıklı olarak görebiliyorsunuz. Kimilerinin hoşuna gidebilir, kimileri beğenmeyebilir ama bence gece görmek lazım. Gece görünce gerçekten şık durduğunu söylemeliyim. Tasarıma baktığınızda aslında çok fazla girinti çıkıntı yok ama net çizgilere sahip, arkaya doğru uzanıyor ve Türkiye'ye Mart ayından itibaren geliyor bu araç. İlk olarak eTSI dedikleri mild hibrit versiyonla geliyor. Tek motor seçeneği olacak. 3 farklı donanımı bulunacak. Şimdi gelin araca geçelim, direksiyona geçelim. O Nice'in güzel yollarında aracı kullanırken ben size Tayron'u anlatmaya devam edeyim. TAYRON, Volkswagen SUV ailesinde Touareg'le Tiguan'ın arasına konumlandırılmış ikinci en büyük SUV olarak adlandırabiliriz. Tabii ki Tiguan'la kıyasladığınızda 25 santim daha uzun olduğunu, aks mesafesinde 11 santim daha geniş olduğunu söylersek boyutu hakkında bir fikir vermiş oluruz tahmin ediyorum. İçerideki görsellere baktığımda içerisi tabii ki Volkswagen ailesinden çok tanıdık, onu söyleyeyim. Tanıdık yüzler, tanıdık ekranlar, tanıdık kadranlar, düğmeler çok fazla beni şaşırtmadı. Şu altta sadece plastik malzemelerin olması biraz dikkatimi çekti. Madem hani bu kadar büyüdü, Touareg'in bir altında, Tiguan'dan daha yukarıda, o zaman orada bir yumuşak malzemeler olsaydı bence daha iyi olacaktı. Burada ortada yuvarlak bir joystick var. Bu Fonksiyonunu değiştirebileceğiniz bir düğme. Üzerine bastığınızda sürüş pozisyonları, ses seviyesi gibi menüleri buraya koyabiliyorsunuz. Buradan ayar yapabiliyorsunuz. Motoru hemen onun solundaki düğmeden çalıştırıyorsunuz. Sağ tarafında ise elektronik park düğmesine yer verilmiş durumda. Buradaki işte bu görmüş olduğunuz kocaman net okunaklı ekrandan bütün fonksiyonları yerine getirmek mümkün Tayron'da. Önde de yine dijital göstergeden birçok veriye rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Direksiyon simidi de yine ailenin diğer üyeleriyle aynı. Çok fazla bir farklılık yok. Böyle bir araç aldınız, hani outdoor hobileriniz var diye bahsetmiştim. Tabii ki arkada bir trailer çekmek isterseniz 2,5 tona kadar bir trailer frenli ve 12 derecelik eğime kadar rahatlıkla çekebiliyorsunuz bu araçta. Dolayısıyla arkaya bir trailer koyup işte motosikletinizi çekebilirsiniz, bir bot çekebilirsiniz, minik bir karavan çekebilirsiniz. O yüzden o yönden de çok rahat kullanabileceğiniz bir araç olarak benim dikkatimi çekti. İçerisi dediğim gibi oldukça rahat ve ferah. Süspansiyonlar bana konforlu geldi. Şu kullandığım rota için söylüyorum elbette. Rüzgar da oldukça fazla bugün. Ona rağmen içerideki ses yalıtımının da başarılı olduğunu söylemek lazım. O kadar rüzgara rağmen içeride ben çok fazla rüzgar sesi veya dış ses duymadım. Bu yönden tabii ki güzel, sessiz yapısı olması güzel, ferah olması güzel. Koltuklar rahat, sürüşü çok rahat. Dediğim gibi Türkiye tek motor seçeneğiyle ilk olarak giriş yapacak. Diğer seçenekler plug-in hibrit var, onu söyleyeyim. 2 litre dizel var, o da güzel. Tabii ki 2 litreye çıktığınız zaman 4Motion yani 4 tekerlekten çekiş sistemini de alabiliyorsunuz 2 litre versiyonlarında. Şimdi gelin biraz teknik detaylarından size bahsedeyim. Tayron'un 1 ve Türkiye'ye gelecek 1.5 eTSI mild hibrit motorunun teknik özellikleri neymiş? Hafif hibrit versiyonunda bulunan 48 voltluk elektrik sistemi mümkün olan her koşulda turboşarjlı benzinli motora destek vererek hem yakıt tüketiminde tasarruf sağlıyor hem de sistemin sağladığı ek 19 PS'lik güçle ihtiyaç halinde daha fazla yükleme performansı sunuyor. Ayrıca elektrik enerjisi geri kazanım sistemi sayesinde yeni TAYRON uygun koşullarda sessiz ve verimli bir şekilde süzülme modunda da yol alabiliyor. eTSI motora sahip TAYRON saatte maksimum 204 km hıza ulaşırken sıfırdan 100 km hıza 9.4 saniyede çıkıyor. 1607 kilogramlık ağırlığa sahip araç 100 kilometrede ortalama 6.2 litre yakıt tüketiyor ve 55 litrelik depoya sahip.
1.5 e-Hybrid 204 PS yani 150 kW ve 272 PS 200 kW şarj edilebilir hibrit versiyonları 100 km üzerinde tamamen elektrikli sürüş sunarken elektrik motorun yüksek teknoloji ürünü turbo şarjlı benzinli motorla kombine çalışması sayesinde toplamda 900 kilometrenin üzerinde bir menzil sağlıyor. Ayrıca her ikisi de 2 litre hacimli 193 PS 142 kW turbo dizel veya 265 PS 195 kW turbo benzinli motor seçenekleriyle ve 4Motion 4 tekerlekten çekiş sistemiyle donatılan yeni TAYRON maksimum 2500 kilograma kadar römork çekme kapasitesi sunuyor. Yaklaşık 4.8 metre uzunluğundaki yeni TAYRON, karakteristik ve çarpıcı SUV tasarımıyla dikkat çekiyor. Tasarımındaki aerodinamik yapı 0.28 CD'lik hava sürtünme katsayısıyla kendini ispat ediyor. Evet, sürüşümüzü birazdan noktalayacağız ve hemen vardığımız noktada da mikrofonumuzu Volkswagen Türkiye Genel Müdürü Gino Bottaro'ya uzatacağız. Bakalım Gino Bottaro Tayron'la ilgili planlarını nasıl açıklayacak? Nasıl bir satış adedi hedefliyorlar? Kalan 7 aylık süreçte kaç adedi satmayı planlıyorlar? Nasıl bir müşteri kitlesi olacak? Ve totalde de bu sene Volkswagen Türkiye'de neler yapacak? Hep beraber dinleyelim. Evet, dünkü güzel sürüşün ardından bugün dün söylemiş olduğum gibi Gino Bottaro ile beraberiz. Kendisiyle biliyorsunuz yakın zamanda birçok lansmanda bir araya geldik. Yeni modellerini tanıttılar. Bizler de araçları inceledik. Bugün de bu güzel aracı inceledik. Ben çok keyif aldım, onu söyleyeyim. Gerçekten tam bir aile otomobili. Eğer biraz da hobileriniz varsa hobiler için de uygun bir araç olduğunu söyleyebilirim boyutu itibariyle. Evet, TAYRON için siz neler söyleyeceksiniz? Büyük umutlar, büyük beklentiler var. Dünkü toplantılarda da adetlerden bahsettiniz. Biraz onları da seyircilerimize açıklayalım. Nasıl bir rakamla Tayron'u Türkiye'de göreceğiz?
Öncelikle hoş geldiniz ve çok güzel özetlediniz. Çok teşekkür ediyorum. Volkswagen TAYRON, Tiguan'la Touareg arasında ciddi bir boşluğu dolduracak ve birçok özelliğiyle de D segmentini domine edecek bir ürün olduğunu inanıyoruz. Dünkü yapılan açıklamalarda da yönetim kurulu üyemiz Martin Sander de aynı noktalara vurgu yaptı. 7 kişilik koltuk kapasitesi, 885 litre bagaj hacmi, birçok farklı drivetrain, 2,5 tonluk çekme kapasitesi, Boyutunun Tiguan'a göre yaklaşık 25 santim uzaması, wheelbase'in 11 santim uzaması ve üzerindeki birçok teknolojik ve güvenlik donanımlarıyla beraber bence gerçek premium bir model.
Çekme kapasitesi.
Bizi çok heyecanlandırıyor. Dediğim gibi segmenti domine edeceğini düşünüyoruz.
Yüksek satış hedeflerimiz var. Tabii ki sadece bugün itibariyle 1.5 motorlarla lansmanı gerçekleştiriyoruz. Hemen arkasından 2 litre dizel, 2 litre benzinli 4 çeker modeller ve 3. çeyrekte de şu an çok trend tabii biliyorsunuz. Yeni teknoloji plug-in hibrit modelinde Türkiye'de satışı gerçekleşiyor olacak.
Tahmin ediyorum ilk girdiği için eTSI dediğimiz o mild hibrit motor daha çok volüm alacaktır.
Doğrudur.
Diğer modelleri 2 litre ve plug-in hibritin yüzdesini nasıl konumlandırıyorsunuz?
Şu an için bunu söylemek çok zor. Ya 2 litreler için söyleyebilirim. 2 litreler yaklaşık %10'luk bir model mix'e sahip olacak. Fakat plug-in hibrit modelin daha fiyat çalışmaları netleşmedi. Eğer ki fiyat çalışması %30'luk baremde olursa tabii bütün model mix'in değişeceği, adetlerin çok ciddi yükseleceği öngörüsü taşıyoruz. Bakalım, çalışıyoruz.
Adet derken biraz da adet ipucu verelim. Beklenti oldukça yüksek. Türkiye'de Almanya'dan sonra en çok Tayron'un satılacağı ülke olarak lanse ediliyor.
Evet, <laughs> bugün bu lansmandaki zaten özellikle yönetim kurulu üyemizin bizlerle birlikte oluşu, sizlere özel bir söyleşi, röportaj gerçekleşmesinin altında birazcık bu yatıyor.
Oldukça iddialısınız.
Tayron'un üretimindeki ikinci sıradaki ülkeyiz. Almanya birinci sırada, üretimin en büyük porsiyonunu Almanya, daha sonra da biz alacağız. Bu yüzden de bizim için çok önemli. Yani 5 digitli rakamlar planlarımız var. Umarım gerçekleştiririz.
Peki 2025'i totalde nasıl görüyorsunuz? Çünkü yakın bir zamanda ID ailesini tanıttınız. Onunla da çok iddialı bir giriş yaptınız. Taleplerden zaten görüyoruz, onu takip edebiliyoruz. Totalde Volkswagen, hani Passat'ın bir boşluğu vardı orada. Çok ciddi anlamda soru işaretleri doğmuştu pazarda. Ne yapacaklar, ne edecekler diye. Passat çok ciddi bir oyuncuydu Türkiye pazarı için. Onun boşluğunu nasıl dolduracaksınız? Nasıl bir adede ulaşacaksınız? Bu seneki hedefler aşağı yukarı nedir?
Volkswagen AG zaten sedan modellerden, üretimden tamamen çıkmayı ve SUV modellerde model gamını genişletme stratejisini bize sunduğunda ki yıl 2017-2018'de ilk önce Avrupa'da daha sonra Türkiye'de sedan pazar payının ciddi anlamda azalacağı ve SUV pazar payının %50'ler seviyesi hatta üzerine çıkacağını söylemişlerdi. Enteresan bir öngörü, çok cesurcaydı ama data, rakamlar bize bunu doğruluyor. Türkiye'de %55'ler seviyesinde bir SUV satış oranı var. Volkswagen'e baktığımızda satışımızın %65'i SUV modellerden. Bu nedenle de TAYRON bizi birazcık heyecanlandırıyor ve çok pozitif planlama yapmamıza sebep oluyor. Elektrikli modellere geldiğimizde de biliyorsunuz Avrupa'da %15'lik bir pazar payına sahip elektrikli modeller. Türkiye otomotiv sektörü Avrupa ile çok benzer altyapıya sahip. Paternleri aynı. Türkiye'de geçen sene %10.1'lik bir performans vardı. Ocak ayında %10.9'luk bir performans gördük. 2024 yılının son 4 ayında %10'ların üzerinde %15'ler, %16'lar seviyesinde başarı ve performans var. Ben çok yakın zamanda Türkiye otomotiv pazarında da elektrikli modellerin %15'ler seviyesine çıkmasını bekliyorum.
Bundan yola çıkarak Volkswagen'in performansını incelediğimizde 4 modelle 2025 yılında satış gamını gerçekleştiriyor olacağız. Bizim de satışlarımızın içinde %15'lik bir elektrikli otomobil satış performansını göreceğiz. Bir de yeni TAYRON ve önümüzdeki sene elektrik gamındaki genişlemelerle sanırım sedanda kaybetmiş olduğumuz enerji ve pazar payını yerine koyabileceğimiz bir döneme giriyoruz diye umut ediyorum.
Volkswagen bir dönem negatif yorumlarla aslında sarsıldı diyebiliriz. Hem fabrika gündeme geldi, Passat'ın gidişi gündeme geldi, emisyonlar derken ama bir bakıyoruz ki çok geniş bir model yelpazesiyle, modern bir model yelpazesiyle, belki biraz geç gibi gözükse de elektrikli araçtaki geniş line-up'ıyla bu boşluğu ve bu gap'lerin hepsini tamamlayacak gibi gözüküyor. Buradaki negatif yapıyı pozitife değiştirmeyi nasıl yorumluyorsunuz? Bir de sizin ağzınızdan dinleyelim.
Volkswagen zaten elektrikli otomobil planlama döneminde herkes için elektrikli otomobil üretebilme stratejisini belirledi ve bunu basında da paylaştı. Hatırlıyorsunuz o yılları. Çok güzel özetlediniz esasında. Ciddi bir model hatağının olduğu dönemdeyiz ve dün yönetim kurulu üyemizin de belirttiği gibi bu model hatağı sadece elektrikli otomobillerde değil, konvansiyonel modeller, konvansiyonel modellerin değişik drivetrain'leri, plug-in hibrit modelleri, bundan sonra göreceğiniz, şimdi daha da fazla açık vermek istemem ama bundan sonra göreceğiniz hibrit modellerin gelişimiyle beraber her dalda ürün adedini, model adedini arttırmaya devam ediyor. Zaten Volkswagen'ı rakiplerinden ayıran en büyük özellik buydu. Ürün gamı çok geniştir biliyorsunuz, Polo'dan Touareg'e kadar. Bu altyapıyı aynı şekilde elektrikli otomobillerde de kuruyor. 2026 yılında yıllar önce belirledikleri stratejiyi artık destekleyecek ve elektrikli otomobil pazarına domine edecek modellerin lansmanını gerçekleştiriyor olacaklar. 2026 yılının sonunda ID2 ve ID2X ve hemen sonrasında da Mart ayının ilk haftasında prototipini paylaşacakları gerçek şehirli, daha kolay, tüketicinin daha kolay ulaşabileceği fiyat seviyesindeki modelini sunacak. Araya girecek birkaç SUV model daha var. Çok heyecanlıyız. Gerçekten model gamının genişlediği ve model gamının yenilendiği bir dönemi hep birlikte yaşıyoruz.
Şimdi otomotiv sektöründe en çok konuşulan konu Çinli markaların pazara girmesiyle hangi markaların piyasadan zarar edeceği veya ileride yok olacağıydı. Volkswagen için de böyle bir sanki kara bulutlar dolaşır gibi olup aslında altından pırıl pırıl bir güneş çıkıyor. Bu modelleri gördükçe biz de çok heyecanlanıyoruz. İleriye yönelik planlarınız beni bir otomotiv tutkunu olarak hakikaten heyecanlandırıyor. Bunlarla beraber de çok daha iyi bir geleceğe doğru adım attığını da net bir şekilde görebiliyoruz. Hem elektrikli line-up'ı hakikaten hem plug-in'ler hem içten yanmalılar devam ediyor ki dünkü toplantıda da bu motorların uzun süre birlikte devam edeceği, pazarlara göre şekilleneceği, talebin hepsine cevap verebileceğini açıkladığı için Bence güzel ve çok doğru bir mantıklı bir açıklama oldu.
Evet.
Yani sadece elektrikli bir pazar değil, sadece içten yanmalı bir pazar değil, pazarın tamamına, taleplerin tamamına cevap verebilecek bir Volkswagen karşımızda.
Çok doğru.
O yüzden teşekkür ediyorum. Bu güzel modeli de burada kullandık. Yeni testlerde, yeni lansmanlarda birlikte olmak dileğiyle diyorum. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum.